Selam çocuklar. Bugün yine çok farklı bir oyunla daha karşınızdayım. Dedektiflik oyunu diyebilirim bu oyun için. 1 ve 2. bölümü tanıtım oyunu olduğu için atlamış bulunuyorum. 3. bölümden devam ediyoruz. Zekamızı kullanarak bu oyunu çözmeye çalışacağız. Bakalım ne kadar zekiyiz veya ne kadar yanıltıcı oyun kurmuşlar göreceğiz. Şef çiftlikte elini kırdı, ona yardım etmemiz lazımmış. Tamam, devam edelim. Ne yapacağız? Köstebeği mi yakalayacağız? Vur bakalım kafasına. Şu bir. Bu iki. Hadi üç. 4. Köstebekler. Nasıl be? Bak dalga geçiyor benimle. Heh, tamam yakaladık. Aa, kolay. Sonraki seviyeye geçelim bakalım. 700 altınımız olmuş bile. Küçük tilkinin gülü solmuş. Yenisini elde etmesine yardım eder miyiz? Ederiz. Ederiz tabii ki. Küçük tilkicik, neden üzülüyorsun? Bu cadının evi cadının bulmaması için dikkatli olmamız gerekiyor. Aa, nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Yeni bir gül. Masada ne vardır? Kuru kafa var. Alabiliyoruz mu bunları? Niye çevirdik alt şeyi? Tamam, böyle olsun. Devam edelim. Burada ne var? Toprak mı var? Şurada ne var? Ona baktık. Piyanonun içine bakalım. He. Aa, yansıttık. Işıkları birbirine yansıttık. Tamam. Ne yapmam gerekiyor? Aha, tohum bulduk. Bir de bunun tarafına ağzına gidelim bakalım bunda ne var. Sende bir şey yok mu? Toprağa mı ekeceğiz bunu? Aa, gül bulduk. Hey, yaptık. Güzel. Tamam. Ne anlatıyor bu? Kilit açtık. İçeriye girdik. Bir pizza dilimi yedik. Kapı çaldı. Yanlış mı duydum? Yo, doğru duydum. Mektup ya. Sayın oğlum son günlerde. Neyse geçelim. Şimdi otele gidiyoruz. Şef emaneti. Devam edelim. Hikayeyi dinleyelim. Benim baban iyi arkadaşım. Bir yardımcı şef gerekiyor. Birini bulma yardım edebilir misin diyor. Burası dedektif ajansı, iş bulma ajansı değil. Doğru. O zaman yardımcı şef olarak gel ve bana yardım et. Bak bak. Gelmek istemiyorum işte. Neye zorluyorsun ki?
Neyse. Restoranda çalışacağız. Mecbur. Babamızın arkadaşıymış. Şey finans dedektif lütfen restorana iyi bak. Neye ihtiyacı var? Müşterimin neye ihtiyacı var? Gidip sipariş isteyelim. Ne istiyor? Turuncu, sarı, şey, havuç, tavuk, mantar. O da her neyse artık ondan. Bir kere önce bunu frize takalım, tamam. Turuncu, mantar. Bir dakika, turuncu, mantar. Dizlim ters oldu. Aa, nasıl yapacağız? Ters oldu. Ha yok, şimdi düz oldu. Nasıl oldu o ya? Gel bunu ver mantarı adama. Al. İyi afiyet olsun. İnsan bir teşekkür eder. Bir sandık alalım. Hadi alalım. Anladım. Güzel ödül aldık. Güzel. Güzel güzel. İneği kurtar diyor. Çiftlikteki ateş ineği tuzağa düşürdü. Dedektif lütfen onu kurtarmanın bir yolunu bul. Bulalım. Tamam, nasıl bulalım? Su açmamız lazım. Şunu dönder. Bir dakika, şu boruyu almamız lazım. Boruyu al. Al boruyu. Oo, elmas da aldık. Güzel. Sonra şu boruyu. Şu boruyu da düzeltmem lazım. Şöyle evet. Şu boruyu da alıp kız gel. Buraya takmam lazım. Aa, gel artık. Heh, tamam, buraya takacağız. Hadi gel çeşmeyi aç. Vanayı dönder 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 dönder. Evet, su geldi. İneği kurtardık. Tamam hadi. Bana bir kıyafet vermiş. Gitmek için dokun. Tamam tamam tamam. Kıyafet. Hadi bir kıyafet değiştirelim olmasa tamam. Onu alalım. Aa, dans ediyor. Dit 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 dit. Şimdi 7. bölümde. Eski bir arkadaşın selamı. Evet, neymiş görevimiz? Kim olduğunu hatırlıyor musun? İstediğin cevabı konuya yanıtla. Sen kimsin? Sen kimsin diyelim. Arkadaşın eski arkadaşın. Senin için ne yapabilirim? Bir hırsızın bana göz diktiğinden şüpheleniyorum ve her et aldığımda kayboluyor. Kesin kedi. Kaybolan tek şey et mi? Evet. Evet, sadece balık ve tavuk. Mutfağın yanındaki pencere otomatik açılır. Pencere biraz sarı işareti var mı? Elinde ayak izi var mı? Pencerede ayak izi var mı diye soralım. Evet. Ayak izini tanımla. Köpek ayak izine <laughs> benziyor. Hırsızın kim olduğunu biliyor musun? Hırsız köpek köpeği, evet. Yani. Yani. Doktor olmuşsun. Hırsızı bir köpek olduğunu anlamamışsın ya. Bunun için dedektife ihtiyaç mı vardı? Değil mi Gırgır? Sen de çalıyorsun bizim mamaları bazen.
Her neyse. Şimdi baksana ya, müşterimin neye ihtiyacı var? Hemen bakalım. Ölmüş gibi duruyor. Gözleri kapalı. 3 tane top, bir tane küp şeker, kahve. Kahve istiyor ama ne o? Ben anlamadım. Bal. 3 kaşık. 1, 2, 3 tane. Bir tane de küp şeker. Tamam. Al bardağı. Bardağı al. Ver bardağı. Suya koy. Şuradaki küp bardağı almam lazım. Neyse, su kaynadı mı? Al su var içeride. Şunu koy. Şunun üstüne şunu koy. Bar şekeri bak, şey bunun içine mi koyacak? Ama bardağı al. Kahveye götür. Ver adama. Tamam. Sevindi. Yani 3 kaşık. Ya enerjimiz. 1 dakika 22 saniye kalmış. Acaba enerji yükseltmek için altın kullanamıyor muyum? 2.1 15K altınım varmış. Enerji satın alma hakkımız yok mu ya bizim? Bakalım almayı biliyor muyuz? Alamıyormuşuz. Neden alamıyoruz? Almamız gerekiyor. Daha fazla satın al. Elmasla alınıyor. Mağazaya girelim bakalım. Altından alınan var mı? Oo. Hiçbir işe yaramıyor. Ben altınları niye biriktiriyorum o zaman ya? Neyse gidelim şuraya bakalım. Şurada neyimiz varmış? Oradaki enerjimiz olana kadar en azından. Beklemeye atla diyorum. He, altınlarla da oda düzenliyoruz değil mi? Bak işe. İyi al hamburger ye kız. Toplu altınları ver bakalım. Hadi yeni almak için. Tamam. Geç o işi. Uuu. Güzel. Güzel hediyeler aldık, mektup. Alice'in küçük sırrı. Ufak olabilirim ama daha çok yemek istiyorum. Hamburgerden bir ısırık almaya bile doydum. Nasıl ya? Geçenlere dokunarak dikkatli çek. Tamam. Nasıl yapacağız o işi? Gizleyen kasaya. Tamam.
Dur. Ona ne yapmam gerekiyor? Bir saniye. Yo. Odasını düzenleyeceğiz. Hani yatağa gidiyorsun zaten. Nereye gidiyorsun sen ya? Çık artık odadan. Altın yeterli değil. Ne çok bitti altının, bak görüyor musun? Devam edebiliyor muyuz? Enerjimiz 2 dolmuş. Enerjimiz dolmuyor. Oyuna giremiyoruz. Neyse, enerjimiz bittiğine göre bu videoyu burada sonlandıralım. Enerjimiz full olduğu zaman oyuna kaldığımız yerden devam edelim. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.